Arkadaşlar Fahriye Anne kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisiniz arkadaşlar. E, pirinç çorbası yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle pirinci arkadaşlar, şöyle bir bardak e, çay bardağına pirinç koyuyoruz arkadaşlar. Onları güzelce böyle yıkıyoruz. Böyle süzgeçte yıkıyoruz arkadaşlar. Ben yıkadım arkadaşlar. Şöyle e, su kaynatmış olduğum su içine tencereme koydum arkadaşlar. Su koydum. Ondan sonra su kaynarken böyle bu pirinci içine döktüm arkadaşlar. Şimdi kaynıyor gördüğünüz gibi. Şöyle pirincim kaynıyor arkadaşlar. İçine biraz tuz koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şöyle kalın tuzlardan koymak istiyorum. Bunlar çok lezzetli oluyor, oluyorlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ama herkes kendi ağız tadına göre atabilir tuzunu.
Ama bu ne böyle? Yenileri yiyor.
Arkadaşlar biraz zeytinyağı koyacağım içine arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bu şimdi kaynaya dursun arkadaşlar. Karıştıralım tuzlu o kaya tuzları. Şöyle erisinler. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar kaynaya dursun arkadaşlar. Sonra yine gösterir bitiminde. Böyle kaynıyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Biz bu çorbayı seviyoruz arkadaşlar. İsterseniz içine salça da atabilirsiniz. Ama is-, is-, istemezseniz atmayabilirsiniz de salçayı. E şart değil yani.
Hı.
Değil mi?
Hı. Böyle de güzel oluyor.
Değil mi? Salçasız da güzel oluyor arkadaşlar. Sonra gösteririm, bitiminde gösteririm arkadaşlar. Pirinçler kaynayacak. Tuzunu, suyunu, her şey güzel olacak arkadaşlar. Çorbaya göre gösterir bittikten sonra. Ay anneciğim, neler yapıyorsun? Ramazan başlayacak yarın. Şey, bu akşam kalkacağız, sahura kalkacağız arkadaşlar sabaha karşı.
Allah ne verdiyse yapacağız.
Ne yap, ne yapıyorsun anne? Bu ne bu? Ispanak.
Ispanak.
Aa, güzelmiş Fahriye anne. Ne yapmak istiyorsun?
Ispanak güzel taze.
Taze şey, pirinçli ıspanak yemeği mi yapalım yanına? Yersin değil mi?
Yerim.
Börek mi yapalım yoksa? Börek.
Börek, börek olur. Güzel olur.
Börek mi istersin? Ya da şey mi yapalım? Yemek mi istiyorsun onu yapmak? Soğanlı, biraz pirinç atacağız.
Hı.
Ha? Nasıl istiyorsun?
Tamam. Bakarız be ya.
Sen bir yap da ondan sonra keseceksin değil mi?
Tabii ya.
Arkadaşlar bu arada herkesin arkadaşlar Ramazan'ı, Ramazan'ı e, mübarek olsun.
Açarız bakarız.
E, oruçlarımızı inşallah Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah Allah kabul etsin.
İyilikle, sağlıkla inşallah orucumuzu arkadaşlar bütün Ramazan boyunca tutalım. Hep birlikte iyilikle, sağlıkla.
Hı.
Allah bütün dualarımızı kabul etsin inşallah. Namazlarımızı, dualarımızı kabul etsin.
Amin inşallah. Amin.
İnşallah Kur'anlarımızı okuruz, hatim ederiz. Hepsi biter.
İnşallah kızım. Hadi. Hadi aç insancıklar bekler.
Fahriye Anne keserken arkadaşlar ben de o tarafta etleri keseyim. Arkadaşlar ben size pirinç çorbamı göstermek istiyorum. Çok güzel oldu böyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Tadı çok güzel arkadaşlar. Çok lezzetli.